Tabii diğerleri de alakayı kesti. Bu mevzuyla buyur dedi. Buyur kardeşim. Şimdi siz bu hatırayı naklettiniz. Ben de size müdafaa ve muhafazası için ben de sağda solda anlatacağım bunu. Çünkü buradakiler de anlatacak. Hepimizin kafasında bu hatıra kaldı. Ve Ustad'a dayalı ve Hulusi abiden menkul. Evet dedi. Hulusi abi iş yaptım dedi. Hulusi abiden naklediyor. Peki Kastamonu yüz kırk dokuz, yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuz ve lemalar yirmi dördüncü lema Tesettür Risalesine zıt bu hatıra. Şimdi ben bir yerde naklettiğim zaman deseler ki takva, menhiattan ve günahlardan içtinab etmek. Bunu ne diyeceğiz dedim. Yani nasıl tefik edilebilir? Yani bu da bir soru sormak. Ne diyeceğim yani bu hatırayla bu çatışıyor. Hani hatıra ile Risale-i Nur çatışınca ne yapacağız sorusu da geldi. Maşallah kardeşim, Allah razı olsun. Tabii ya böyle tahkik ediyorsunuz falan. O. Şimdi tabii ki bu asırda tahkikçilik bitti. Bir de böyle soru sorsalar hemen art niyete çeviriyorlar. Bak ne güzel soru soruyor. Şöyle derken bu konuya girdi, hiç soruma cevap olmadı. Peki mesela piyasada şey dolaşıyor. Ee, seyahat edenlerde namazı dört kılıyorlar. Öyle mi Ahmet kardeşim? Dört kılıyorlar. Bu hatıraya dayanıyor. Sungur abiye bin dokuz yüz seksen beşte Fındıkzade'de bizzat ben duydum. Ee, Sözler Yayın Evi ile Envar Yayın Evi'ni tavsiye edilirken ben abilere hizmet ediyordum. Çay getiriyordum, meyve getiriyordum. seksen beşte Rüştü abiler, Mesut abiler falan orada Sözler Yayın Evi ile Envar yaparlarken Fındıkzade'de ben de çay getiriyordum. Orada şahidim. Ondan sonra orada anlattı teneffüsünde. Dedi ki ben diyor namaz kılarken e, dört kılıyordum diyor seferdeyken ustad. Ustad bir şey demedi dedi. Tamam. Sonra bir de şeyi hatırlasın, ben duyduğumu, rahmetliden duyduğumu söylüyorum. Ya, ya Rab niyet eyledim işte. Hangi namaz olduğunu unuttum. İşte diyelim ki şimdi yatsın. Ya Rab niyet eyledim yatsı namazını farzını kılmaya. Uydum hazır onun imama. İmama diyeceğini şöyle dedi. Ya Rab niyet eyledim yatsı namazını farzını kılmaya kıblem Kabe. Ee, ondan sonra uydum hazır olan Mehdi'ye. İçinden demiş yani. Hazır olan, <laughs> hazır olan öndeki Mehdi'ye, ustada yani, tamam mı? Daha sessiz, hiç kimse duymamış. Ustad dönmüş, keçeli niyetini düzelt demiş.
<laughs> Gene keçeli.
<laughs> Ustad acayip. Keçeli niyetini düzelt demiş. Ya acayip ya, o kadar kaliteli insanlar ki. Vallahi tenkitleri de, yanlışları bile kalite ya. Ya affedin beni biraz, şimdi arada konuşuyorum. Yani önde gidenlerin, hakikaten çilesini çekenlerin hataları bile ibret ya, bize ders. Hani oraya basılmayacağını öğreniyorum. Ha, şimdi Rüştü abiyle konuşuyor. E Rüştü abi ne dedi? Hatıram ya. Ama ben de ayağımı, elimi yavaş hareket ediyorum. Kalayım yani bunların arasında. Yoksa çıkacağım karşıya. Dedi ki, onu sana has değil midir dedi abi. O da Allah rahmet etsin. Dedi ki Rüştü kardeş, bize dedi hepimize farklı farklı muamele ederdi. Herkesi kapsamaz bu. Herkesi kapsayan Risale-i Nur'dur. Cadde-i Kübra bu. yirmi yedinci sözde namaz kastedilir diyor. O hatıra kime ait? Ona aittir. Beni ilgilendirmiyor. Çünkü niye? Ona ait. Hatıra, Risale bir şey anlatmak için söylüyorum. Yani bu mevzumuzla yaşanan bir olayla örneklendiriyorum. Başka gayem yok. Yani ben bunu nasıl izah edeceğim? Hayatla izah edeceğim. Hayatta yaşanan bir şeyle örneklendireceğim. Onun için örnek veriyorum. Ha, biz hatıralar havada uçuşabilir. Piyasada bir sürü ustadın talebeleri hakkında kitaplar var. Değil mi? Sen de dedin okuyorum. Külliyatla çatışan ve çelişen hiçbir hatırayı kabul etmeyin. Yanlış değildir. Ona hastır. İçtihadı onadır. Genel değildir. Hassadır. Hastır. Am değildir. Her bir mananın, her bir ayetin mutaaddit manası vardır. Her bir mana küllidir. Her bir asırda efradı bulunur. Sırrına mazhar Risale-i Nur. Her bir Risale-i Nur'un şeyi mutaaddit manası var Risale-i Nur'da. Her bir manada küllidir. Her insana, bölgeye, cemaata, gruba da manası vardır. Tamam? Onun için Risale'nin esas almadığını, pergeli olarak koymadığını mı, bugün bu kadar açıldığın, yarın bu kadar açılmış olacaksın. Hiç açılmayacaksın. Bir şey söyleyeyim size Almanya'ya gelmeden önce. Rüştü abi e, de ziyaret ettim. E, eski Sungur abi de olsaydı onu ziyaret ederdik. Bir şey anlatmak için. Abi dedim ben Almanya'ya gidiyorum. Siz daha galiba hastaneye gideceksiniz ameliyata. Bana bir tavsiyem var mı? Yatıyor. Var dedi. Korktum tamam mı şimdi? Büyükler ya. Abi ne diyorsun? <laughs> Ne diye, bile diyemedim yani. Öyle. Var dedi. Bakışı da sert ya. Eyvah şimdi ne diyecek? Nereden sordum ya? Kafasının üstünde bir kitap vardı. Galiba mektubat. O denk geldi. Aldı. Ben de bakıyorum. Sen şimdiye kadar layıkaları böyle tutuyordun. Evet abi. Bundan sonra böyle tutmayacaksın. Böyle tutacaksın. Yoksa ayakta duramayacaksın.
Anladık mı abi?
Hı.
Vallahi ateş bastı, billahi ateş bastı. Bak şu sağ taraf. Şöyle tuttuğum gibi bak. Acayip Kastamonu'da denk geldi. Ona mektubat geldi, <laughs> bana Kastamonu denk geldi. Layıkaları böyle tutuyorsun. Şimdiye kadar böyle tutuyordun. Bundan sonra böyle tutacaksın. Sarıldıkça demek istedi. Korkma, yürü. Ben de size naklediyorum. Bu Risale-i Nur'a uygun bir şey. Hoş bir şey. Hak ve hakikatin mu, mu, müdafaa ve muhafazası için geldiğinde müsbet tenkit yapılır. Ama ortamı seçeceksin. Doğru bir şeyi yanlış bir yerde, yanlış insanların içinde ve uslubuna da dikkat etmeden söylersen yanlış olur. Doğru bir şey yanlış olur. Bir şeyin doğru olabilmesi için doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanlama yaparak söylersen doğru doğru olur. Yoksa doğru yanlış olur. Bir daha söylüyorum. Doğrunun doğru olabilmesi için doğru yerde, doğru insanlarla, doğru zamanlama ve uslupla söylersen doğru doğru olur. Bunu mektubatta çok güzel anlatıyor. Avukat tarzı bir tarzda bir müdafaya girmeyin diye. Nitekim e, Üstad Hazretleri bir sual üzerine bazı şahısların isimlerini zikrederek, ya bazıları der ki ya isim zikredilir mi tenkitte? Umumi hukukta tenkit ediliyor. Şahsi hukukta e, şahıs e, tenkit edilmiyor, isim kullanılmıyor, af edilmesi tavsiye ediliyor. Mütekellim vahdi olsa musaması amali talihtir. Mütekellim mal gayrı olursa musaması amali talihtir. Malum leman. Yani şahsi hukuksa şahsi hukuksa e, musama et denilir. Mesela kalemini kırdılar. Ya affet işte. İşte kalemini kırdı. Ama Risale-i Nur'a hücum ediyor veya çaktırmadan Risale-i Nur'un talimatının dışında, ustadın dışında yapıyor. Ama bilerek. Ama içimizde ve abi dayı olsa orada ya şeydir, bir sürü hizmeti var. E, ayıp olur ya ama şey, hayır. Mütekellim mal gayrsın. Yani kendi adına bir hukuk yok burada. Senin temsil ettiğin veya insanlar seni onunla biliyor. Mesela insanlar beni neyle biliyor? Süleymancılıkla biliyor mu? Yok. Tarikatçılıkla. Tüccar? Yok. Ne biliyor? Bu nurcu. Ve dershanede kalıyor. Ha, beni onunla biliyorlarsa o zaman Risale-i Nur'un hukukunu muhafaza etmek bana farzdır. Ha, mütekellim mal gayrsam, Risale-i Nur'la alakalı bir hukuksa, mevzuysa onun doğrusunu söylemek bana vaciptir.
Ama şahsıma hakaret ediyorlar. Görüyorsunuz. Onaylıyor. Arkadaşlar dedim ki benim şahsımı tenkit eden yazılar geliyorsa onaylayın. O şeyleri. Var ya böyle yorumlarda. Mesela yazmış bir tanesi. Sen diyor kaderi güneşin ziyasıyla, İslamiyet suyuyla, ubudiyet altın, altına diyor zaten ağaç olduğunu yazıyor diyor. Tamam lan işte ben de zaten akşama kadar onu okudum, hulasalandırdım, öyle bir sergi kurdum. Yani oralarda okusam uzun olur ama o kardeşimiz oranda okunmasını istiyor. Alt, yazmış. Ya bu, senden bunu okumanı da beklerdim. Tak onaylayın tabii ya. Ve altına ne yazıyor gördünüz mü? Allah razı olsun. Doğru söyledin kardeşim. Biz eksik yapıyoruz. İnşallah sizin dikkatli nazarınız, ferasetiniz şeyi bizim hatamızı ve doğruyu da bulacak diyor. Yazdık, onayladık. Ama beni tenkit ediyor. Şahsımı tenkit ediyor. Öyle tenkit etsin. Doğruyu söylüyor ya. Doğru söylüyor. Ha uslubu biraz kaba. Olsun. Ne kadar uslubu şey olursa olsun tenkit etti. Şahsımı mı? Ama bu arada şahsımı tenkit ederek Risale-i Nur yüceltiyor mu? Onun ayağı altındadır kafa. Ama umum hukuk oldu mu beni celalli görürsün. Bulamazsın beni mütevazi. Risale-i Nur hakkı oldu mu tamam. Onun için tenkit ettiğimiz adama bakalım nereye mal oluyor. Eğer bir insan tenkit ediyorsak onun elinde Risale-i Nur varsa bu eli kırarsan bu onunla beraber bu düşer. Sen de zındıkaya da yardım etmiş olursun. Zındıklar bunu çürütemiyorlar. Bak zındıklar bunu çürütemiyorlar. Neyi çürütmeye çalışıyorlar? İslamiyet'i, Kur'an'ı çürütemiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musun? Bizi Kur'an'a götüren yollarımızı kapatıyorlar. Diyelim ki burada büyük bir alışveriş merkezi var, fırın. Adada değil. Veya karada. Ama bütün polis o fırına giden yolları kapatsa. E nasıl gideceğiz kardeşim? Fırın olsa ne olur ki? İşte Kur'an'ı bize anlatan hadis. Hadisi inkar ediyor adam. Ulema, Selefi Salihin uleması akaide bile hücum ediyor iman esaslarına. Amentu billaha hücum ediyor. Zındık, dinsiz yani. Mustafa İslamoğlu gibi. Dinsiz yani. Tam bir dinsiz. Mezhepsizler dinsizdir diyor. Yani dinsizliklerini mezhepsizlik olarak gösterirler diyor. İlk önce hulul tarzı yaparlar bunlar. Tamam mı? Umum hukuk olduğu için söylüyorum. Bunlar yayın alacağını biliyorum yani. Şimdi ilk önce hulul yaparlar böyle. Bizi böyle dedektör var ya şeyden havalimanına geçerken böyle. Bakayım ötecek bir şey var mı? Dın dın dın. Yani zaaf noktamız. İlk önce ha, insancıl, herkesi kuşatan, Samimi böyle gözükür. Sonra birileri arkadan düğmesine basarlar. Hadi hücum et şimdi. Epey girdin. Veya baktı ki olmuyor, yemiyor. Nurcular bana talebe olmuyor. Hücuma geçerler. Bakarlar ki eşi Bediüzzaman, Bedi Allah'ın ismidir. Yanlış. E, Rahman da Allah'ın ismidir. Rahim de Allah'ın ismidir. Allah'ın zatı ismi verilmez. Sıfatını anlatan isimler verilir. Zaten <laughs> bütün isimler Allah'ın zaten. Bütün varlık Allah'ın isimlerindendir. O zaman hücum ederler. Ustad diyor yirmi yedinci sözde bu kadar nasıl cesursun Hasan? Ustad diyor ki dinsizliklerini mezhepsizlik olarak gösterirler. Kaderi inkar eden adam imansız değil midir? Amentu billah ya. Nerede söylüyorum? Şualarda geçmiyor mu? İman esaslar altı taneden bir tanesini inkar etse hepsini inkar etmiş olur. Öyle değil mi?
Zincir halkaları gibi.
Zincir halkaları gibidir. Bir tane gitti gitti. Haşrı inkar etmek neyse kader inkar etmek aynıdır. Öyle değil mi? İman esasları bir bütündür diyor. Hatırlatmadınız mı? Şu anda Amene Resulü'yü anlatırken. Hem de iki nokta, noktadan da cevap veriyor. Amene Resul e, de anlatırken altı iman esasları bir bütündür diyor. Çekirdeğin içinde yaprak bir, dal gövde bir, yaprak iki, çiçek üç, meyve dört, tamam. Koku, renk. Hepsi altı. Tamam. Altı tane netice. Sen şimdi çekirdekten ben yaprağın çıkmasını istemiyorum. Yaprağı tenkit ediyorum. Çekirdeğin içerisinden yaprağı alsan komple ağaç yok olmaz mı? Alabilir misin orada? O yaprak bütünün içindedir. Alamazsın, alınmaz. Yaprağı, yaprağı yok etmeye çalışmak demek iğne soksan ya ben şu çekirdeğin yaprak bölümüne basıyorum ya. Ne olur? Çekirdek ölmez mi Hasan'ım? Bozuldu değil mi Ahmet kardeşim? Ustad öyle diyor. Bir bütündür. Mesela bak çekirdekten gövde, yaprak, çiçek, meyve, renk, koku. Ya ben bu çekirdekten çiçeğin çıkmasını istemiyorum. Komple gitti. Ha, iman esasları bir bütündür. Adam kaderi inkar ediyor çaktırmadan. Allah inkar etmenin aynısı. Garip garip baktığınızda çünkü çok acayibinize gitti. Açayım açayım. Açayım sevgili kardeşlerim benim.